Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bugün yeni videoyla birlikteyiz. Bakın arkadaşlar. Çimenlerimiz çok bayağı büyümüş, her yerde varlar. Bak minik minik yeni yeni çıkmaya başlıyorlar. Gördüğünüz, dikkat ettiyseniz arkadaşlar. Çok sevindim. Bakın burada başka bir çiçeğimiz daha çıkıyor. Yani normalde kuşlar bırakmazdı arkadaşlar bunlar da. Ama işte bakın her taraftan. Bak burada gene bir farklı çiçek. Bu çiçeğin aynısından buradakinden. Falan filan arkadaşlar, böyle bu şekilde. Bu maydanoz parçası şey. Demin aldım da maydanozları. Maydanoz atmıştım kuşlarım. Tam geçen gün maydanoz atmıştık arkadaşlar güvercinlerimize. Bazı yemedikleri çürüyen maydanozlar kalmış. Ben de böyle şort mort, şort mort giydim ama arkadaşlar. Neyse, sağlık olsun. Arkadaşlar bugün bir video atacağım. Bu arada bilginiz olsun arkadaşlar. İnşallah kümes, bir dakika. Oh, kalkan. Yabozlar da şey arkadaşlar ya. Mardin gibi kanat sesleri var şerefsizlerin ya. Vallahi böyle bir şey görmedim. Bildiğin Mardin gibi. Arkadaşlar bugün Allah'ın izniyle yeni kümes işimizi sonlandırıyoruz. Yani sonlandırıyoruz derken arkadaşlar bugün kullanıma geçmeyeceğiz. Ama folluklarını falan bitirmiş olacağız bugün. Açsam çıkarlar da yavrulardan. Yavruları çıkarmak istiyordum. Öbürleri çıkacak diye korkuyorum. Şimdi salmayacağım kuşları çünkü. İki günde bir salıyorum arkadaşlar. Bir gün salıyorum, bir gün salmıyorum. Yavrular da esnemeye ihtiyacı var arkadaşlar, onların da daha ufacık oldukları için. Sonuçta onlar da bir can. Onlar da esnemek istiyor böyle. Salıyorum bazen. Kuşları salmasam bile. Bir kanat yerlendiriyorlar öylesine. Arkadaşlar kuyrukları bayağı büyüdü bunların. Yani zaten yavruların genelde belirli bir günden sonra şimdi kuyrukları büyümeye başlayacak arkadaşlar. Yani yakında zaten uçarlar herhalde. Çok sürmez arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ne kadar zaman sonra uçurmaya başlayayım ben bunları. Yani herhalde on beş gün sonra acaba şey olur mu ya? Çatıya bakalım arkadaşlar. Böyle şey yapacağım. Kendiliğinden uçacaklar. Hiç ellemeyeceğim ben. İlk çatıya kalkıp inecekler arkadaşlar yavrularımız. Kendi başlarına şuraya kalkıp geri buraya geldikleri zaman arkadaşlar, gelirlerse eğer öyle olursa birkaç gün öyle takılırlar, inip kalkarlar falan. Anlarım ki şey olmuş. Öyle bir atarım arkadaşlar yavruları. Uçurmak için değil yani, u-, yani uçurmak için de kovalamam yani arkadaşlar. Postayla birlikte atarım mesela. Bir dakika falan havada tutmam yani. Atarım. Onlar hemen tura kalkar zaten arkadaşlar. Onlar turdayken hemen bir kuş daha atarım. Yani atarım derken normal kümes kapısını açarım. Kuşlar buraya kalkar, yavrular da oraya iner yani direktmen. <clears throat> Bir de başka çatıya da alışınları istemiyorum arkadaşlar. Şerefsiz karga ya. Var ya arkadaşlar, kuşları burada bıraksam bu yavruları alırlar kargalar. <clears throat> O yüzden salmıyorum bu yavruları pek. Kuşları saldığım zaman yüzde doksan başlarında bekliyorum arkadaşlar. Bir de benim kuşları saldığım zaman da kargalar gelip alabilir kuşlarımızı. Bakın nasıl oturuyor şerefsiz kümesin altında. Akıllı ya. <clears throat> Arkadaşlar bir de yeni kümesimizi koymadan önce şöyle de bir şey yapacağız. Yavrularımız da gayet sağlıklı arkadaşlar, görüyorsunuz. Yeni kümesimizi koymadan önce şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bu kümesi alacağız. Çekeceğiz diyelim. Yeni kümesi e, bu odamda bekleteceğim arkadaşlar. <clears throat> Bu kümesi de buradan alacağım. Komple kovaları falan boşaltacağım. Bir tek bu kalacak. Bunları da odamın içine koyacağım. Bir tek bu saksı kalacak dediğim gibi arkadaşlar. Kümesin arkasını falan komple bir yıkayacağım, sileceğim. Duvarlarını falan. Komple ne var ne yoksa tertemiz yapacağız arkadaşlar. Pırıl pırıl yapacağız. Ondan sonra kümesimizi yerleştireceğiz. Çok güzel olacak öyle. Çünkü eminim ki altında pislik vardır arkadaşlar. Gayet doğal bir şey pislik olması da. Çünkü kümesin altını temizlemiyoruz bayağıdır. <clears throat> Yani iki ay falan oldu herhalde arkadaşlar. Belki üç ay. Kümesin kümesi çekip de hiç temizlik yapmadım. Belki de daha fazla yani. Bayağı zaman oldu. Sisar ya, bu da burada. Böyle arkadaşlar, dediğim gibi yani bugün bir video çekeceğiz. Bu arada dün bir video atmıştım arkadaşlar. Oo, nasıl yiyor kuş killerini, bak bak. Maşallah. Yem yedikleri yetmiyor, ondan da yiyorlar. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Daha sağlıklı oluyor yavrularımız. <clears throat> Arkadaşlar dediğim gibi işte bugün, ay pardon, dediğim gibi yani dün video çekmiştim arkadaşlar. Videoda anlattığım gibi ızgaralı sipariş ettim. Izgaralı arkadaşlar elli elli sipariş ettim. dört tane gelecek elli elli. Bizim kümesimizin arkadaşlar bu şekilde genişliği kaç, doksan yedi santim mi ne? Ben ona göre arkadaşlar keseceğim. Yani yan yana getireceğim. Fazlalığını keseceğim arkadaşlar. üç santim işte bir iki santim üç santim falan keseceğim arkadaşlar. Bu başlardan hiç ek yapmayacağım. İki tane bütün gene koyacağız. Öyle olmuş olacak. Kenarlarda diyeceksiniz ki açıklıklar kalacak. Kümesin genişliği de elli yedi santim. yedi santimlikte bir açıklık kalıyor arkadaşlar böyle öne doğru. yedi santimlik keseceğim. Ama elli elli böyle olacak. Buradan böyle yedi santim olacak. yedi böyle koyacağım. yedi böyle koyacağım. Tam olacak. dört ızgaralıkla iki bütün iki parça ızgaralıkla kümesimizi ızgaralıklamış olacağız arkadaşlar.
Yeni kuşçuluğa başlayacaklar da arkadaşlar bunu tavsiye ediyorum yani. Eğer besleyecekseniz arkadaşlar bunları alın, yapın. Yani havada çok güzel kuşurmalık bir hava var da belki uçurabiliriz. Ama fırsat olmaz gerçi bugün. <clears throat> Şey yapacağız bayağı. Şey gözüküyordu arkadaşlar yani ben kümes videosu çekerken. Birazcık şey gözüküyor arkadaşlar, kolay gibi gözüküyor da inanın çok zor. Yani zor da değil de aslında, yapıyorum tam ölçüsünde, hatta dümdüz kesiyorum. Hiçbir sıkıntı yok ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Yani nasıl diyeyim, böyle kesmek o kadar da zor ki arkadaşlar. Tam ölçüsünde kıyıl kıyıl hiç durmadan kesiyorum. Kol kaslarım felaket ağrıyor sağdaki. Bayağı yorucu oluyor yani arkadaşlar. M D F yani Sunta yani bayağı şey arkadaşlar. Orada bir şey uçuyor ama ne, neyse arkadaşlar işte tahtamız bayağı bir şey. Böyle kalın sağlam bir tahta böyle arkadaşlar. Kolay kolay kes, kesilmiyor, kopmuyor. Ama sağlam olması daha iyi arkadaşlar, kopmuyor yani. Menteşemizde, kümes menteşemizde arkadaşlar bir şey var böyle hafif oynama yapıyor. Menteşeyi ben bir ayar çekeceğim arkadaşlar. Yani menteşemizde sıkıntı var. Bak bak kafalarını kaşıyor eşekler. Ya bayağı büyüdüler bu sıpalar ya. Bakın. Yani kendilerini kurtarırlar arkadaşlar artık. Çok sürmez zaten uç, uçmaları da. Yakında uçar eşekler. Kuruyor baksanıza. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi size? Bu kuşun rengi şey mi ama asla çıkarmayacağım ikisinde. Efsane ikisi de. Yani hoşuma gidiyor anlamında arkadaşlar. Çıkarmam aslında. Bir, bir takımda arkadaşlar kendi yavrularımı bekleteceğim. Bir de belki bir şey de yapabiliriz. Yani posta dişinin yavrusuna da bir ayar çekebiliriz. İleride ona da eş alabiliriz. Belki. Ama öyle de olmaz ya. Öyle yapmam. Posta dişinin yavrusunu birisine veririm emaneten falan. Aa bir dakika arkadaşlar bir şey diyeceğim size. Evin altında görse, gösterdim ya ben bu kümesi. Karantina kümesi yapacağım diye. Oha. Arkadaşlar. Yavuzlar geçiyor. Demin bir şey geçti de. Sanki siyah beyazlı. Kargayla martı mıydı acaba yoksa kaçak mı uçuyor anlamadım. Çünkü kanat sesi de duydum arkadaşlar daha demin. Bakın yabozlar kalktı. Ama anlamadım yani tam. Mevzu ne? Tam çözemedim.
Neyse arkadaşlar ya. Ee, yani şimdi konumuza dönecek olursak arkadaşlar. Belki böyle bir ayar çekebiliriz. Bir kümes, karantina kümesi yapacağız diyorduk. Belki öyle yapmayız arkadaşlar. Yavrularım, yani bu, bundan sonra kalacağımız yavrulardan bazılarını arkadaşlar bu kümesimizin içine atabiliriz. Yani mesela bu yavrularımız ileride büyüdüğü zaman bir takım yavru verirse asla satmam ben. Bu yavrularımızın yavrusunu alırsak onları bu kümesimize koyabiliriz mesela arkadaşlar, atıyorum. Yani öyle bir ayar çekebiliriz. Renk deseni bunun böyle. Bunun da böyle. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Bence şöyle olacak. Bu kuşun tipi güzel olacak. Az uçacak. Yok gerçi ikisi de güzel ya. Şu kuşa da bayılıyorum arkadaşlar neyse. Bu kuş da sanki böyle uçucu bir tipi varmış gibi sanki. Bu kuş çok uçar gibi geliyor arkadaşlar. O ya, bu kırmızı olanı çok sevdim ben niyeyse ya. İkisini de ayrı ayrı seviyorum. Çok güzel. Bu yavru tam büyüme aşamasındayken bayağı kötü geldi falan diyordum. Ayakları simsiyah falan diyordum. Ama asla çıkarmam bu yavrumuzdan. Bu kırmızı da çok güzel. Bu yavru arkadaşlar vuruyor bir de eşek. Çok güzeller işte. <laughs> Nereye kaçıyorsun? Çıkın. Oğlum niye yiyorsunuz lan beni? Manyaklar ya. Beni kemiriyorlar ya. Oo, hareketi gördünüz mü arkadaşlar? Ne biçim dedi eşek. Bak bak bak, çok güzel oluyor. Ana kuyruğa bak arkadaşlar. Çok süper ya. Manyaklar sizi. Gel. Arkadaşlar kardeşini nereye koyarsam o da oraya gidiyor. Bak şimdi. <laughs> Şöyle koyacağım. O öbürü de kardeşinin yanına gidecek hemen. Arkadaşlar bu kuş da niyeyse uçucuymuş gibi geliyor bana. Anlamadım ben de. İleride bakalım da hangisine güzel performans olacak arkadaşlar. Bir anı olarak YouTube'a bunları atıyorum şu an, atıyorum şu an kendilerini arkadaşlar. İleride bir anı olarak kalsın.
Bunun rengi de muhteşem arkadaşlar. Zaten rengi efsane ya. Beğendim çok. Bunun rengi de güzel. Arkadaşlar aslında bu ayağının siyah olması daha iyi gibi sanki. Yani tam siyah değil yani siyah beyaz, yok beyaz olsa daha iyi olurmuş ama. Tabi beyaz olsa çok yakışırmış. Bu şekilde çok kötü oluyor arkadaşlar. Kırm şey siyah ayak. Markalar çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Yani bak hemen öbürünün yanına kalktı. Markalar çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Yani sizin de marka takmanızı tavsiye ederim arkadaşlar güvercinlere. Yani yavrularınıza takın arkadaşlar. Tanesi iki T L'ye denk geliyor. Bakın şöyle göstereyim.